Herkese selamlar. Ben astrolog Arif Aydın. Ekim 2025 Yengeç Burcu yorumuna hoş geldiniz. Bugün sizlere Ekim ayında Yengeç burçlarının neler bekliyor biraz bunlardan özetle bahsetmek istiyorum. Evet değerli yengeçler, uzun süredir kariyerle ilgili bazı problemler vardı. Ve bu kariyerle ilgili konular sizin 10. evinizde ve 7 Ekim'de orada bir dolunay gerçekleşiyor. Bu kariyerin ve iş, meslek gibi toplum önündeki bir konumunu bize ifade ediyor. Ve burada senin duruşun ya da üstlerle olan ilişkilerinde bir tamamlanma yaşayabilirsin. Belki uzun zamandır emek verdiğin bir iş görünür olacak. Belki de sana yük olan bir sorumluluk kapanacak. Burada Dolunay sana artık yönünü netleştir diyor. Çünkü uzun zamandır yaptığın işle alakalı bir verim elde edemiyordun. Yani senin bir değer üretmen gerekiyordu ve bu değeri üretememekle ilgili bir problem vardı. Yani işi yapmaktan çok işle ilgili düşünce üretiyordun. Şöyle mi olsa, böyle mi olsa kafandan geçenler, ama ne oluyor? Artık diyor ki düşünmeyi bırak, eyleme geçebileceğin yöndeki işlere odaklan diyor. Tabii bu noktada Venüs de Terazi burcunda senin 4. evinden bir transit yapıyor. Ve orada aileyle aranızdaki ilişkiler yumuşaması gerekiyor. Çünkü bu çalışma ve kariyerinle alakalı en büyük problemlerinden bir tanesi aileden gelen baskılardı. Yani bir şey üretmen, bir şey yapabilmen noktasında bir baskılar vardı. İşte tam o noktada 21 Ekim'de oluşacak Terazi yeni ayı ile beraber aile ve anne ve baba alanında bir denge, daha sevecen, daha tatlı ilişkiler kurma fırsatı verecek ve kendini duygusal anlamda daha sağlam, daha özgüvenli hissedeceksin. İşte kendini daha az, daha iyi özgüvenli hissettiğinde ne olacak? Yapacağın işe odaklanmak için aradığın gücü bulacaksın. Tabii bu esnada Merkür'ün de tabii ki 5. evde transitte. Burada tabii haliyle 5. evde aşk, çocuklarla ilgili konulara derin konuşmalar yapmanı gerektirebilecek bazı durumlar olacak. Bazen de şu olabilir, hobi anlamına gelir 5. ev. Hobi olarak uğraştığın bir alanı mesleğe dönüştürme fikrini aklına getirebilir. Yine burada romantik ve tutkulu aşklar anlamına da gelir. Burada birilerine kafayı takabilirsin ama benim sana önerim bu dönemde odaklanman gereken asıl konu kariyerin. Evet sevgili Yengeç Burcu, Bugün sana Ekim 2025'te yengeç burçları ile alakalı neler olabileceği ile alakalı genel bazı bilgiler verdim. Umarım anlattıklarımdan memnun kalmışsındır. Videomu beğendiğin için, paylaştığın için ve kanalıma abone olduğun için şimdiden çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.